Merhabalar, bugünkü videomda size ıslak kek tarifi vereceğim. Çok pratik bir tarif. E, rahatlıkla çayın, kahvenin yanına çok lezzetli bir şekilde yiyebilirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz. İlk başta malzemelerimizi normal bir kek yapıyormuş gibi ilk önce yumurtamızı koyuyoruz. Daha sonra şekerimizi döküyoruz. Malzemeleri ben yine her zamanki gibi açıklama kısmına yazacağım. Şimdi çok güzel bir karışım olana kadar karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Ee, önemli olan burada e, yumurtanın kokusunun gelmemesi için bu şekilde çok iyi çırpılması gerekiyor. Daha sonra diğer malzemelerimizi koyuyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Evet, karıştıktan sonra kabartma tozumuzu ve vanilyamızı koyuyoruz. Daha sonra kakaomuzu ekliyoruz hemen. Ve unumuzu da ekliyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz.
Mikserle karıştırdıktan sonra birazcık da çırpıcımızla karıştıralım. Bu sırada e, fırınımızı da ısıtmamız gerekiyor. E, yüz seksen ya da iki yüz derecede fırınımızın pişirme şekline bağlı yaklaşık yarım saat otuz beş dakika kadar kekimizi pişireceğiz. Şimdi kekimizi kalıba alma zamanı. Evet, yağlanmış borcamımıza kek kalıbımızı, kek karışımımızı iyice döküyoruz. Tabii dediğim gibi fırınımızı da bu sırada ısıtmamız gerekiyor. Evet, karışımımızı da döktük. Eşit miktarda her tarafa eşit olması gerekiyor. Evet, şimdi kek karışımımızı fırınımıza atıyoruz. Evet, şimdi de çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Çikolata sosumuz zaten paketli. Arkasında yazdığı şekilde sütümüzü koyuyoruz. Zaten tarifte yazıyor. Daha sonra çikolata sosumuzu içine katıyoruz. Ve kaynayana kadar karıştırarak sosumuzu pişiriyoruz. Zaten kekimiz fırında piştikten sonra ikisini buluşturacağız. <coughs> Bu şekilde karıştırarak kaynayana kadar pişiriyoruz. Karıştırmayı bırakmayın çünkü dibine yapışır. E, bu tarifte hiç çiğ yumurta olmadığı için e, yerken çiğ yumurta kokusu gelmiyor. Çünkü bazı keklerde böyle e, sosun içine çiğ koyuyorlar ya da nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Böyle burnuma yumurta kokusu geliyor. Ama bu tarifte hiç öyle bir koku gelmiyor ve çok pratik bir tarif.
Evet, bu şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Evet, çikolata sosumuz da oldu. <clears throat> Yani çok katılaşmasını istemiyoruz. Çünkü ıslak kek yaptığımız için sosumuzun birazcık e, cıvık kalması gerekiyor. Eğer siz daha katı bir sos istiyorsanız biraz daha kaynatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Şimdi on dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğiz. Ee, ilk sıcağı çıktıktan sonra ılıyan şerbetimizi de üzerine dökeceğiz. Evet, e, kekimizi dinlendirdik. Sıcağını aldık, ilk sıcağını. E, şimdi ılındığımız sosumuzu, ama önce hemen unutuyordum. E, kekimize delikler açıyoruz. Şerbeti, e, sosumuzu iyi emmesi için. Ya da isterseniz ilk başta, e, ilk sıcağını aldıktan sonra dilimledikten sonra da ay yapabilirsiniz. Evet, şimdi sosumuzu üzerine döküyoruz. Her yerine yedirecek şekilde. Bu şekilde her yerine döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi e, sosumuzu da komple üzerine döktük. E, şimdi sosun iyice çekmesini ve kekimizin soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra da buzdolabında iki üç saat kadar bekleteceğiz. E, hem kekimiz oturacak hem üzerine sosumuz oturmuş olacak. E, bu bugünlük videomda sizinle ıslak kek yapmak istedim. E, İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğenirseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve zilimi açın. İleriki videolarımdaki bildirimlerim gelsin. Denemek isteyenler için şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.